Takdirde, çok değerli arkadaşlar, bugüne kadar süreci başarıyla uygulayan tüm başsavcılarımıza, infaz koruma memurlarımıza, personellerimize, kurum idarecilerimize ve denetimli serbestlik müdürlerimize teşekkür ediyorum. Hükümlü ve tutukluların canını, sağlığını ve emniyetini kendine bir emanet olarak gören, görevini bu şuurla yerine getiren tüm personelimizi tebrik ediyorum. Ve bu tedbirlerin büyük bir titizlikle uygulandığını da ifade edebilirim. Bu tedbirlerin süresi ve kapsamı yine Bilim Kurulu'nun belirlediği şekilde devam edecektir. Bu çerçevede Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'yla da yapılan görüşmeler çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı üzere 1 Haziran'dan itibaren kapalı görüşler yapılmaya başlanacaktır. Ve bu çerçevede de yine görüş hakkını kullanamayan hükümlü ve tutuklar görüş hakkına, yine ilave bir görüş hakkına sahip olacaklardır. Ceza infaz kurumlarına ilişkin almış olduğumuz tüm tedbirleri titiz bir şekilde uygulamaya ve bu tedbirleri sürdürmeye devam edeceğiz. Ve tüm bu tedbirler cezaevindeki tutuklu ve hükümlülerin, personelimizin sağlığı içindir. Bu tedbirleri almaya, onların sağlığı için, emniyeti için almaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar,